Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni görüntülerle, yepyeni paylaşımlarla Ortaya Karışık kanalı yine sizlerle beraber. Küçük oyuncumuz e, Emanet dizisinin setine katıldı ve Melek karakterine can verecek olan güzeller güzeli oyuncumuzun muhteşem görüntülerini sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Emanet dizisinin yeni oyuncularının muhteşem görüntülerini, sette olan en özel karelerini sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En özel, en güzel görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.